Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle VE ve YADA formüllerinin bir arada nasıl kullanılacağını paylaşacağım. Örneğimizde başvuru yapan kişilerin isimleri var. Bunların deneyimleri, kaç yıl olduğu yazıyor. Maaş beklentileri ve İngilizce seviyeleri burada yer alıyor. Ve bizden bir değerlendirme yapmamızı istiyorlar. Değerlendirme kuralımız ise deneyim en az beş yıl olmalı ve maaş beklentisi yüz binin altında olmalı ve İngilizce seviyesi C bire eşit olmalı ya da C ikiye eşit olmalı. Evet, formülümüzü yazabilmek için eşittir V ile başlıyorum. V formülü hem hem de demektir. Şimdi deneyime tıklayarak başlıyorum. Deneyim en az yani büyük eşit beş olmalı. Noktalı virgül. Şimdi Excel mantıksal ikiyi yazmamı istiyor. Maaş beklentisi küçük olmalı yüz binden. Noktalı virgül. Şimdi Excel mantıksal üçü yazmamı istiyor. Fakat mantıksal üçte enteresan bir nokta var. İngilizce seviyesi eşit olmalı C bire ya da İngilizce seviyesi eşit olmalı C ikiye. İşte bunu V'nin içine ya da yazarak elde edeceğiz. Buraya ya da yazıyorum. Ya da yazdıktan sonra ya da benden mantıksal biri istiyor. İngilizce seviyesi eşit olmalı C bire. Ya da İngilizce seviyesi eşit olmalı C ikiye. Ve ya da'nın parantezini kapattım. Şimdi de en başta açmış olduğum V'nin parantezini kapatıyorum. Şimdi formülümüzü bir inceleyelim. Deneyim en az beş yıl olmalı ve maaş beklentisi küçük olmalı yüz binden ve İngilizce seviyesi İngilizce seviyesi eşit olmalı C bire ya da İngilizce seviyesi eşit olmalı C ikiye. Şimdi Enter'a basıyorum. Burada doğru çıkıyorsa şartların tamamı sağlanıyor demektir. Deneyim en az beş yıl. Maaş beklentisi yüz binin altında. İngilizce seviyesi C bir ya da C ikiye eşit olmalı. Burada da C bire eşit olduğu için doğru çıktı. Şimdi yanlış çıkanlardan bir tanesini inceleyelim. Deneyim yetersiz. Maaş beklentisi zaten yüz binin altında değil. İngilizce seviyesi de C bir ya da C ikiye eşit değil. Bakın burada maaş beklentisi yüz binin altında. Üstelik C iki seviyesinde İngilizce biliyor. Fakat deneyim yetersiz olduğu için yanlış sonucunu verdi. Siz de çalışmalarınızda V'nin içinde ya da kullanarak çeşitli şartları değerlendirebilirsiniz.